Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla İlk Çağ Uygarlıkların ikinci bölümüyle karşı karşıyayız. İlk bölümde size ne anlattım? Mezopotamya uygarlıklarından bahsetmiştik. Bugün ise Anadolu uygarlıklarından bahsedeceğiz. Umarım anlattıklarımız sizlere fayda sağlıyordur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza da abone olarak da kanalımıza destek verelim. Kanalımıza sahip çıkalım. Evet, sayfayı çevirdim ve ilk başlığımız ne olacaktır? Anadolu uygarlığı olacaktır. Elimlerime, elime kalemi aldım ve başlayalım. Hocam Anadolu uygarlığı deyince aklımıza ne gelecektir? Anadolu hepinizin bildiği gibi üç tarafı nedir hocam? Denizlerle çevrilidir. Mesela şurayı Anadolu coğrafyası olarak düşünelim. Şurası bizim Karadeniz, burası bizim Akdeniz, şurası da ne olsun? Ege. Demek ki Anadolu uygarlığı üç tarafı denizlerle çevrili bir coğrafya olduğu için Anadolu'da kurulan uygarlıklar ne üzerinde gelişme sağlamıştır? Deniz ticaretinde gelişme sağlamıştır. Hocam deniz ticareti varsa donanma var mıdır? Tabii ki vardır. Ters, tersane var mıdır? yüzde yüz vardır arkadaşlar. Şimdi gelelim Anadolu uygarlığı biliyorsunuz zengin topraktır arkadaşlar, verimli bir topraktır ve ticaret ve göç yolları üzerinden olduğu için bu dönemde Anadolu uygarlıkları burayı tercih etmiştir. E, coğrafya konumu biliyorsunuz hocam İstanbul yani Konstantinopolis de diyebilirsiniz. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan Boğaz. İklim şartlarına uygun olması nedeniyle de birçok medeniyete ne yapmıştır? Ev sahipliği yapmıştır. Hocam şunu unutmayın. Anadolu uygarlıkları yeraltı kaynakları bakımından zengin bir coğrafyaya sahip olduğu için de sürekli istilalara ne olacaktır? Açık olacaktır. İlk başlığımız nedir arkadaşlar? Hititler, diğer adı Etiler. Hattuşaş, Boğazköy merkez olmak üzere arkadaşlar nerede kuruldu? Çorum bölgesinde kuruldu. Kurucusu kim kabul ediliyor? Hattuşali kabul ediliyor. Şurada bir notumuz var arkadaşlar. Bazı kaynaklar Hattuşali'yi alıyor. Bazı kaynaklar da arkadaşlar Labarna'yı alıyor. Şöyle önemli bir notumuz var arkadaşlar. Lütfen bu nota dikkat etmenizi isteyeceğim. Telepino fermanında aktarılan bilgiye göre bir önceki Kral Labarna'nın zamanında Anadolu'nun çeşitli bölgelerinin fethedildiği anlatılmaktadır. Bakın Kral Labarna bir önceki diyor. Yani kimin öncesi? Hattuşali'nin öncesi. Bazı tarihçiler Kral Labarna'yı arkadaşlar Hitit Devleti'nin kurucusu olarak kabul ediyor. Burada gerçek bilgi ne olacaktır arkadaşlar? Ö S Y M olacaktır. Bakalım Ö S Y M kimi doğru kabul ederse biz de onu alacağız. Ama sizden rica ettiğim bir konu var. Kral Labarna ve Hattuşali'yi unutmayın. İkisini de aynı şıklara vereceğini düşünmüyorum. Hocam devam edelim. Hitit kralları hem siyasi lider hem dinsel başkan hem de orduların başkomutanıydı. Yani yasama, yürütme, yargı yetkilerinin tek kişinde, tek kişi elinde ne olmuştur? Toplanmıştır. Şöyle düşünelim.
Kral aynı zamanda başrahip diyoruz, başkomutan diyoruz, başyargıç diyoruz. E, başrahip dediğimiz dini işlerine bakar. E, başkomutan dediğimiz siyasi işlere bakar. E, başyargıç dediğimizde hocam ne yapar? Yargı işlerine bakar değil mi? İşte yasama, yürütme, yargı tek kişinin elinde ne olmuştur hocam? Toplanmıştır. Bizim kralımız arkadaşlar olmadığı zaman ülkeyi kral adına kim yönetiyor? Dikkatlice dinle. Tavananna, yani eşi arkadaşlar ülkeyi yönetiyor. Yönetimde kaçıncı dereceye sahip? İkinci dereceye sahiptir. Evet arkadaşlar, yönetimde ikinci dereceye sahip olan kim? Tavananna'dır. Hocam bunlara ait bir tane meclisimiz var ve bu meclisin adı nedir? Pankuş Meclisi'dir. Ve bu Pankuş'ta devlet işleri görüşülüyor ve karara bağlanıyor. Hocam Pankuş Meclisi'ni daha iyi anlaman için sana şöyle anlatıyorum. Bakın her zamanki gibi muhteşem bir yapıt ortaya koyacağım. Şurayı kral olarak düşünün, tamam mı? Bu bizim Hitit kralımız olsun. Bu da halkın seçtiği temsilciler olsun ya da kim olsun? İster halk de ister soylular de. Hocam ülkeyi hem kral hem halk beraber yönetiyorsa ben buna ne diyorum normalde? Meşruti yönetim diyorum. Ama bunun buradaki karşılığı nedir? Pankuş Meclisi olacaktır. Hocam e, mecliste hangi kararlar alınırsa alınsın, son söz kime aittir? Krala aittir. E peki son söz krala ait olduğu için de bu meclis danışma organı olduğunun göstergesi mi? Tabii ki göstergesidir. Bir tür danışma meclisi meşruti bir yönetim anlayışının da benimsendiğinin göstergesi olarak da ne oluyor arkadaşlar? Kabul ediliyor. Evet, devam edelim. Kral bu mecliste başkanlık ederdi. Kral olmadığı zamanlarda kralın eşi kim yönetiyordu hocam? Tavananna yönetiyordu. Hocam çok tanrılı bir dine inanışları vardır. Kralları Arinna isimli güneş tanrısı atardı. Yani bunun bunlar ne yapmışlardır? Dinin siyasi gücünü kullanmışlardır. Anadolu'da ilk kez yazıyı kullandılar. Hititler hieroglif ve çivi yazısını kullanmışlardır. Şimdi benim sana güzel bir sorum olacak. Hatırla. Anadolu'ya yazıyı getiren uygarlık kimdi? Kimdi? Cevaplar alıyorum sanki Asurlardı. Ve Anadolu'da tarih devirleri başlatan kim olmuştu? Asurlar. Asurlarla beraber buna katkı sağlayan kim oldu? Hititler oldu. Hocam Hititler dinlerine çok bağlı bir medeniyettir ve bunlar anal denilen yıllıklar düzenliyor. Ve bu anal denilen yıllıkları niçin düzenliyor? Tanrılarına hesap vermek adına düzenliyorlar. Ve tanrılarına hesap verdikleri için de sürekli doğru bilgileri bizimle paylaşmışlar ve objektif tarih anlayışını ortaya koymuşlardır. Tanrılarına hesap vermek amacıyla taş, taşıdığından başarı ve başarısızlık birlikte anlatılmıştır. Bu durum onlara objektif tarih anlayışını ortaya çıkarmıştır. Taş oymacılığı ve kabartmacılıkta ne oldular bunlar? İleriye gittiler. İvriz kabartmaları ve yazılı kaya eserleri kime aittir hocam? Hititlere aittir.
Bu dönemde arkadaşlar bilmemiz gereken bir diğer özellik de şudur. Mısır ile yaşanan Suriye sorunu var. Yani Hitit Devleti ile Mısırlar arasında yaşanan bir gerginlik söz konusu ve o gerginliğin nedeni de Suriye topraklarına hakimiyet kurmak için. Hocam Suriye sorunu nedeniyle yapılan savaş sonucunda tarihte ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Barış Anlaşması imzalanmış. Kadeş Barış Anlaşması dünya tarihinin ilk yazılı anlaşması olarak da kabul ediliyor ve iki taraf da savaşı kendilerinin kazandığını iddia etmişlerdir. Anlaşmada kim var? Hititler adına üçüncü Hattuşali var. Mısırların başında kim var? ikinci Ramses var arkadaşlar. Anlaşma neden imzalandı? Çünkü bu dönemde kendini gösteren büyük bir tehlike var. Kim tehlikesi? Asur tehlikesine karşı yapılmıştır. Anlaşmanın garantörü yani koruyucusu kim? Akatlardır. Akatların da bu dönemde ne kadar etkili olduğunu gör. Anlaşmanın dili Akatçadır ve yazışma dili ne oldu? Hieroglif oldu. Anadolu'da ilk kez tımar sistemini uygulayan medeniyet kim oldu? Söyleyin bana, Hititler olmuştur. Tımar neydi? Devlet bana toprak veriyordu. Ek biç. Hem kendi geçimini sağla hem de bunun karşılığında bana ne besle? Asker besle. Evet, gelelim artık Hititlere noktayı koyma zamanı geldi. Son maddelere doğru gidiyoruz. Hocam Hititler aileye önem vermişler. Aileyle ilgili kanunlar yapmışlar ve medeni kanunun temelini atmışlardır. Hocam medeni kanun ne demek? Medeni kanun şu demektir hocam. Evlenme, boşanma ve mirasla ilgili konuları arkadaşlar ne yapıyoruz? Hitit yani medeni kanunla gündeme getiriyoruz. Sosyal alanda sınıf ayrımı var. Yani kim var? Zengin ve fakir diye ayrım var. Hocam Kumarbi Destanı kime ait? Hititlere ait. Telapino kanunu çıkarıldı ve bu kanunla da Anadolu'da çıkarılan ilk kanun, bu kanunla krala veliahtı belirleme hakkı verildi. Yani kraldan sonra kimin başa geçeceğini biz nereden öğreniyoruz? Telapino fermanı ya da Telapinoş fermanıyla öğreniyoruz. Hitit devleti zamanla zayıflamış, maalesef üç parçaya ayrılmış. Eski Hitit, Yeni Hitit, Geç Hitit. Birinci Hitit devletine Kaşkalar, ikinci Hitit devletine de Ege göçleri son vermiş. Evet, Hitit devleti ile ilgili bilmemiz gereken bunlar. Hitit devletini kapatıyorum ve diğer başlığımız kime geçelim hocam? Friglere geçelim. Frigler deyince arkadaşlar ne olacaktır? Aklınıza Ankara coğrafyası gelecek, büyük kulaklı Midas gelecek ve bereket tanrıçaları Kibele gelecek. Bunlardan kısaca bahsedelim. Frigler, Gordios tarafından başkent Gordion, Ankara Polatlı coğrafyasında bu devletin ne oldu hocam? Kuruldu. Kızılırmak dolayları, Konya çevresi ve Menderes ırmakları yukarı yatağı içine alan bölgede kuruldu.
Frigler en parlak dönemini kimin döneminde yaşadığı? Kral Midas döneminde yaşadığı. Büyük kulaklı Midas döneminde yaşamıştır arkadaşlar. Yani büyük kulaklı Midas. Asurlar ve Kimerlere karşı Frigler ne yaptı arkadaşlar? Savaştı. Bunlara ait bilmemiz gereken en önemli özellik şudur. Bunlarda ne var? Çok tanrılı bir inanç vardır. En önemli tanrıçaları kim? Bereket tanrıçası Kibele. Bunlar Kibele adına ne yapıyorlar hocam? Tarım yapıyorlar. Kibele adına ne yapıyorlar? Tarımsal faaliyetlerde bulunuyorlar. Frigler tarıma o kadar çok önem vermişler ki bir hayvancı ve hayvancılığa çok önem vermişlerdir. Bundan dolayı bir saban kıranın ve bir öküz öldürenin cezası nedir? İdam. Buradaki amaç nedir? Tarımsal faaliyetleri gerçekleştirmektir. Hocam maden ve ağaç işçiliğinde dokumada da, dokumada ilerlediler. Fibula denilen çengelli iğneleri var. Arkadaşlar çengelli iğneler ne işe yarar? E, bu dönemde halıcılık, kilim, dokumacılık alanda ilerlemesine neden olur. Yani iğne ne için vardır? Halıcılık için, kilim için, dokumacılık için vardır. Hayvan hikayeleri olan Fable'ın ilk örneklerini veren kim oldu hocam? Frigler oldu. Hatırlayalım canlar. Fable dediğimiz nedir? Hayvanları konuşturma sanatıdır ve Fable'ın ilk örneklerini kim verdi? Frigler verdi. Şöyle bir kodlamam var aslında benim. Bakın Friglerin baş harfi F ya. bir. Fibula denilen çengelli iğne aklına gelsin. iki. Fable denilen hayvanları konuşturma sanatı aklına gelsin. Devam edelim hocam Frigleri. Bu dönemde kıl keçisinin kıllarından tapates denilen halıları dokudular. En önemli mimari eserleri Eskişehir'deki Midas mezarıdır. Bu da uygarlığa kim son vermiştir hocam? Kimerler tarafından son verilmiştir. Gelelim bir diğer başlığımız Anadolu uygarlığı için önemli olan ve dünya mirasına çok önemli bir katkıda bulunan Lidyalılardan bahsedeceğiz. Lidyalılar deyince aklımıza ne gelecektir? Tabii ki para gelecektir. Şimdi bunları teker teker işleyelim. Lidyalılar Kral Giges tarafından Anadolu'nun batısında Gediz ve Menderes ırmakları arasında Sart yani Manisa coğrafyasında ne olmuştur? Kurulmuştur. Şimdi bana şunu söyleyin canlar. Manisa bölgesi bir deniz var mı orada? Tabii ki var. O zaman bunlar deniz ticaretinde geliştiler mi? Tabii ki geliştiler. Başkenti neresi? Sardes, Manisa'dır arkadaşlar. Hint Avrupalı kökenli olan Lidyalılar Kral Giges zamanında bağımsız bir devlet oldular. En parlak, en güçlü oldukları dönemde Kral Croesus döneminde ne olmuşlardır? Yaşamışlardır.
Efes coğrafyasından başlayıp Asur ülkesine kadar uzanan kral yolunu yaptılar. Hocam burada bir parantez açmak istiyorum. Bazı arkadaşlarınız bana şöyle bir yorum yaptı. Hocam M E B kitapları Pers Kralı Darius tarafından yapıldığını söylüyor. Arkadaşlar tarih Ö A B T alan sınavında soruldu. Yani Ö S Y M tarafından bu soruldu ve doğru cevap kral yolu kabul edildi. Siz de kral yolunu kabul edin. Yani kral yolunu kim yapmıştır? Lidyalılar yapmış. Ö S Y M tarafından soruldu. Madeni parayı kullanan ilk uygarlıktır ve böylece ticarette değiş dokuz takas usulünü ne yaptılar? Kaldırdılar. Tarihte ilk kez parayı bulan kim? Lidyalılardır arkadaşlar. Lidyalılar bitti mi? Tabii ki bitmedi. Lidyalılarda hangi anlayış vardı? Paralı askerlik anlayışı vardı. Şimdi arkadaşlar bunlarda paralı askerlik anlayışı varsa bunlar vatan millet anlayışından yoksun bir millet midir? Tabii ki evet. Bu da kısa sürede yıkılmasına neden olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Ezop denilen masallarıyla ünlü bir medeniyettir ve bu uygarlığa kim son vermiş? Persler son vermiştir. Bir diğer uygarlığımız ne olsun arkadaşlar? İyonyalılar olsun. Bakalım İyonyalılar deyince aklımıza ne geliyor? İzmir ve Büyük Menderes Irmağı arasında kalan kıyı bölgeye ne diyoruz hocam? İyonya diyoruz. Milet, Efes, İzmir, Foça, Sakız, Sisam ve Bergama önemli yerleşim merkezi ve şehir devletleridir. Şimdi bana şunu söyle. İyonlarda şehir devletleri varsa siyasal birlik var mı? Tabii ki yok. Ayrı ayrı şehirlerde yaşayan İyonlar birlik kuramadılar. Ancak Ön Asya'da gelen ticaret yollarının bitiş noktasında olması bölgeyi ne yaptı? Kültür merkezi haline getirdi. Şimdi ben sana müthiş kalıplar vereceğim. O kalıpları unutma. Eğer sorularda savaş varsa, barış varsa, göç ve ticaret varsa sen ne de? Bu uygarlıkta kültürel etkileşim vardı. İyonlarda deniz ticaretinde çok geliştikleri için inanılmaz derecede bilimsel faaliyetler gelişmiştir. Gelelim inançları nedir hocam? Çok tanrılıdır. Monarşi, oligarşi, demokrasi yönetimleri görülür. İlk çağda bilimde en fazla ilerleyen uygarlıktır. Neden? Çünkü bu dönemin kralları arkadaşlar bilimsel faaliyetlere destek veriyor. Diyor ki siz gidin tüm bilimsel faaliyetlerde bulunun, tüm masraflarınız benden. Ne kadar güzel bir düşünce. Yani özgür düşünce ortamı var arkadaşlar bunlarda. O yüzden bilim ne olmuştur? Gelişmiştir. Geçelim arkadaşlar. Bu dönemde bilmemiz gereken bilim adamları kimler? Miletli Thales, Batı felsefesinin matematiğin kurucusu, güneş tutulması ile ilgili araştırmalar yaptı. Anaximandros, ilk kez bağımsız kitap yazan, kutsal kitap hariç. Hekatios bilinen ilk dünya haritasını yayınladı. İyonla ya da filozoflar kendi aralarında da İyon felsefesini ne yapmışlardır? Tabii ki kurmuşlardır.
Hocam İyonlara ait çok değerli eserler var. Efes'teki Artemis Tapınağı, Samsun'daki Hera Tapınağı en önemli mimari eserlerdir. Hocam bizler için önemli Şampiyonlar Ligi dediğimiz kim? Hipokrat tıbbın temelini atmış ve bu adam üzerine hala ne oluyor arkadaşlar? Yemin ediliyor. Diyojen felsefede öne çıkmıştır. Herodot da tarih biliminin kurucusu, tarihin babası olarak biliniyor ve bu coğrafyada yaşamış kişilerdir. Hocam bu büyük medeniyete kim son vermiş? Persler son vermiştir. Evet, son başlığımız kim arkadaşlar? Urartular. Urartular deyince aklımıza neresi gelecek? Doğu Anadolu bölgesi, özellikle neresi? Van Tuşba coğrafyası gelecektir. Urartuların kurucusu kim? Birinci Sardor. Başkent neresi? Van Tuşba. Hurri kabileleri tarafından ne olmuştur arkadaşlar? Kurulmuştur. Ülke eyaletlerine bölünmüş en nam denilen valiler bu ülkeyi yönetmiştir. Tarımda ilk, ilk defa sulama tekniklerini kullandılar ve bunlar ne de geliştiler hocam? Tarımda geliştiler. Seramik, kuyumculuk, madencilikle uğraştılar ve biz bunlara ne diyoruz? Anadolu'nun kuyumcuları diyoruz. Bakın bir Bozkır'ın kuyumcuları var, bir de ne var? Anadolu'nun kuyumcuları var. Anadolu'nun kuyumcuları kim? Urartular. Bozkır'ın kuyumcuları kim? İskitlerdir. En önemli savaş tanrıları kim olarak geçiyor kayıtlara? Haldi olarak geçiyor. Çivi yazısını, Hitit hieroglif yazısını ne yaptılar bunlar? Kullandılar. Haydi denilen oda şeklinde mezarları var. Bu da bize ölümden sonraki inancı ne yapıyor arkadaşlar? Gösteriyor. Sarman ve Manue kralları ünlüdür. İskit ve Med saldırıları sonucunda yıkılmıştır. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar not olarak. Urartuların en çok çekindiği bir devlet var. Kim o? Asurlar. Asur tehlikesinden korkan Urartular sürekli ne yapmışlardır arkadaşlar? Yüksek kaleler inşa etmişlerdir. Urartularla ilgili eserlere baktığınız zaman mesela Çıldır, Kars Çıldır ilçesinde Şeytan Kalesi'ni görürsünüz ve Şeytan Kalesi'ni yapan kimdir? Urartular. Yüksek dağların olduğu yerde. Mesela Van bölgesinde Van Kalesi, yani Tuşba'da Van Kalesi'ni falan görürsünüz. Bunlar kime aittir? Urartulara. Kimlerden korktukları için yapmışlardır? Asurlardan korktukları için yapmışlardır diyoruz. Evet arkadaşlar, Yusuf Hoca anlatımıyla ilk çağ uygarlıklarının ikinci bölümü de sona erdi. Diğer uygarlığımız hangisi olacak? Asya uygarlığı olacaktır. Bir sonraki videomuzda Asya uygarlığından bahsedeceğiz. Kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olalım. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.